Merhaba, Doktor Şenay Eserdağ ben. Bugünkü videomuzda menopoz ve cinsellikten bahsedeceğiz. Öncelikle bu bir cinsel mit. Menopozda cinsellik biter. Menopozda cinsellik niye bitsin? Menopoz cinselliğin değil, üremenin bittiği bir dönemdir. Beklenen ömür süresinin uzamasıyla artık kadınlar hayatlarının çok büyük bir kısmını menopoz sonrası dönemde geçiriyorlar. Aslında bu dönemin kendine göre bir takım avantajları da var. Artık gebe kalma riski yok. Kadınların çok daha tecrübeli oldukları bir dönem. Tecrübe her konuda olduğu gibi cinsellikte de önemli. Hayat telaşları geride kalmış, artık regli dönemi bitmiş, çocuklar büyümüş. Bu dönemde aslında cinsellik çok daha doyumlu bir şekilde yaşanabilir. Hareketli hayatı olan, sağlıklı beslenen, egzersiz yapan kişiler bu dönemi çok daha rahat geçiriyorlar. Menopoz dönemini nasıl geçireceğiniz, menopoz öncesi dönemdeki performansınızla aslında çok ilintili. Cinsellikten zaten hoşlanmayan, kendine iyi bakmayan bir kadın menopoz döneminde kendine bahane olarak bulup cinsellikten iyice uzak durmak isteyecektir. Kadınların haz organı, klitoris ve vajina menopoz döneminde de sinirsel ağını devam ettiriyor. Bu dönemde de haz ve keyif almaya devam edebiliyor. Sadece bir takım değişiklikler oluyor. Bu da işte orgazm olma süresi birazcık daha uzayabiliyor. Kadının daha çok uyarıya ihtiyacı olabiliyor. Menopozun getirdiği olumsuz etkilere bakacak olursak bu dönemde östrojenin çekilmesiyle genital organlarda atrofi ve kuruluk gibi bir takım değişiklikler oluyor. Bunlar da ağrılı cinsel ilişkiye neden oluyor. Gerçekten genital bölgede yanma, ağrı, acı tabii ki cinsel isteksizliğe neden oluyor. Yine hormonal değişiklikler isteksizlik sebeplerinden başta gelen en önemli nedenlerinden biri. Hormonal değişikliklerle cinsel isteksizlik, atrofiye bağlı, kuruluğa bağlı disparoni dediğimiz ağrılı cinsel ilişki isteksizliğe neden olabiliyor. Peki bunlar çaresi olmayan, geri dönüşümü olmayan durumlar mı diye soracak olursanız hayır. Bunlar geri dönüşümü olan, çok güzel tedavilerle, rejeneratif tedavilerle iyileşebilen durumlar. Biz bu durumlarda neler kullanıyoruz? Vajinal nemlendiriciler kullanabiliyoruz. Lazer ve P R P tedavileri yapabiliyoruz. Hyaluronik asit içeren tedaviler, enjeksiyonlar, mezoterapiler uygulayabiliyoruz. Ve gerçekten de genital bölgede bir gençleşme söz konusu oluyor. Atrofi nedeniyle, ağrı nedeniyle bize başvuran hastalarımızda verdiğimiz cinsel eğitimlerle cinsel hayatlarının gençlik dönemlerinden bile çok daha iyi olduğunu söylüyorlar bize. Bunlar da tabii ki bizim için çok mutluluk verici. Hangi yaşta olduğunuzun önemi yok. Cinselliği her yaşta keşfedebilirsiniz ve daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Cinsellik öğrenilen, geliştirilebilen bir süreçtir. Bu dönemi sıkıntılı geçiriyorsanız bununla ilgili destek alabilirsiniz. Rejeneratif tedavilerle, emosyonel destekle, fiziksel sorunları gideren tedavilerle Çok daha iyi bir hayat kalitesine sahip olabilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları aşağıya yazabilirsiniz. Menopoz dönemiyle ilgili merak ettikleriniz varsa bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.